Tekrar merhaba. Sac levha derslerimizin üçüncüsüne başlıyoruz. Bir önceki video dersimizde büküm izinlerinden SolidWorks'te hemen şuradan unsuru düzenle diyelim arkadaşlar. Büküm kesintisini kullanmıştık. Büküm kesintisinin değerini biz giriyoruz fakat bu değeri rastgele belirlemiyoruz. Bir hesap sonucu bulduğumuz anlamlı bir sayısal değeri buraya girdiğimizi bahsetmiştim. Bend deduction diye ifade ettiğimiz büküm izninde arkadaşlar şu formül geçerliydi. Sivri uçlardan, yani sanal sivrilerden iki sabit boyu toplayıp bend deduction dediğimiz büküm izni buradan çıkartıyorduk. O değeri de bu kutucuğa biz anlamlı biçimde yerleştiriyorduk. Peki örneğimizde büküm iznini 3 mm olarak hesapladığımızı varsayalım. Hemen örneği pekiştirmek bakımından onay verdim. Hatırlarsanız sanal sivrilerden ve bu boyları biz bir çizim açarak 102 mm bulmuştuk. Aslında bu 102 mm şuradan ölçüm yaparsak arkadaşlar bu üst yüzeyle parçanın aslında şu alt yüzeyi arasıdır. Çizim yapmadan da bunu bulma şansımız var. Buradaki normal uzaklık dediğimiz kısım 102 milimetreydi. 102 milimetre. Formülümüz neydi? Biraz önce gösterdim. 102 milimetrelerin toplamı ve verdiğimiz büküm kesintisi olan 3 milimetreye çıkacağız. Hemen hesaplayalım. 102 çarpı 2 eksi 3 milimetreye çıktığında 201 milimetre olması lazım. Neresi arkadaşlar? Şuraya tekrar bakıyoruz. Evet. Büküm kesintisini 3 milimetre kabul ettik. Sac levhadan düzleştir diyorum. Ve şu boyu 201 milimetre olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar sac levha üzerine geldim. Unsuru düzenle diyorum. Bir başka büküm izni seçeneğimizi kullanmadan burada şu yukarıda bahsettiğim ölçer tablosunu kullanmaktan bahsedeceğim.
Buraya gelmeden önce bu ölçer tablosu SolidWorks'te nerede bulunmakta? Bunu göstermek istiyorum. Şu yukarıdan seçeneklere geliyoruz. Buradan sistem seçeneklerinden dosya konumlarına geliyorum. Klasörlerden de arkadaşlar sac kısmına geleceğim. Sac levha ölçer tablosu kısmına baktığımda Program Files, SolidWorks Corporation, SolidWorks Language, Turkish, buradan Sheet Metal Gauge Tables dediğimiz bir kısım var. Bunu hemen şöyle açayım ben izninizle. SolidWorks düzeltiyorum. C Program Files, SolidWorks Corporation dedik değil mi? Buradan arkadaşlar Program Files, SolidWorks Corporation, buradan SolidWorks, buradan Language, buradan Turkish'i seçiyorum. Buradan da Sheet Metal Gauge Tables'ın içerisine girdiğimizde Excel ortamında yazılmış örnekler mevcut. Adresimiz bu şekilde. Hemen buradan örneğin Bend Detection büküm kesintisi örneğimiz var milimetre cinsinden. Büküm iznimiz var milimetre cinsinden. Bu arada arkadaşlar şu açıklamayı yapayım. Ben SolidWorks 2021 Türkçe kullanıyorum. Biraz sonra göstereceğim bu tablolarda büküm iznini milimetre olarak kullanmaya kalktığımda tabloyu bulamadı uyarısı var. Fakat İngilizce SolidWorks'te bu sıkıntı olmadığını gördüm. Farklı bilgisayarda baktım. Dolayısıyla şu an video derslerimi SolidWorks Türkçe'de anlattığım için büküm iznini milimetre örnekte gösteremiyorum. Bu yüzden örneğimizi büküm kesintisini yine milimetre cinsinden göstermeye çalışacağım. Şimdi oradaki Bend Detection milimetre örneğini açıyorum. Excel tablosunu kendim açtım. Dikkat ederseniz burada malzeme tipi, birim gibi birçok değer var. Ölçer adı altında değerler var. Örneğin ölçer 5, ölçer 4, ölçer 3 değerleri var. Bunlar örnek olarak kısıtlı verilmiş. Biz burada şeye bakacağız. Sac kalınlıklarını dikkate almamız lazım.
Örneğin bizim kalınlığımız 2 milimetre. Orada ölçer 4 tablosunu kullanmamız lazım. Sac kalınlığımız 2 milimetre olduğu için. Büküm açımız 90 dereceydi hatırlıyorsanız. Kalınlık 2 milimetre grubu içerisinde 90 derece açı karşısında yarıçapımız 2 milimetreydi hatırlıyorsanız. Buradaki kesişimden bend deduction dediğimiz büküm kesintisini 0,41 milimetre olarak bize vermekte. Unutmayalım. Ölçer 4'ü kullanacağız. Ve 0,41 milimetre bir büküm kesintisi değerimiz olacak. Şimdi SolidWorks'e tekrar döndük. Sac levha üzerine geldim. Sağ tuşa bastım. Unsuru düzenle diyorum. Burada artık ölçer tablosu kullan dedim. Tablo seç kısmına geldim. Biraz önce adresinde gösterdiğim örnekler burada gözükmekte. Bend Allowance'ı yani büküm iznini kullanamadığımız sebebini de söyledim. Türkçe SolidWorks'te maalesef Excel'e ulaşmakta bir hata uyarısı veriyor. Tabloya ulaşılmadı diye. İngilizce'de bu sıkıntıyı görmedim. Daha sonra bunun çözümü veya sebebini daha net öğrenirsem sizlerle paylaşmayı isterim. Ama şu an ben Bend Deduction dediğimiz büküm iznini kullanacağım milimetre cinsinde. Burayı seçtim. Orada dikkat ederseniz ölçer tablo 5, 4, 3 vardı. Biz 4'ü kullanacağız demiştim. Neden 4'ü kullanacaktık? Orada sac kalınlığı 2 milimetre idi. Dikkat edin, ölçer 4'ü seçtiğimde sac kalınlığı gri olarak 2 milimetre oldu. Buradan radyüsümüzü belirtmemiz lazım. Yani büküm yarıçapını 2 milimetre olarak belirliyorum. Bunları belirlediğimde büküm kesintisi olarak 0,41 milimetreyi orada görmüştük. Unutmayın demiştim. Ve onay veriyorum. Şu an SolidWorks Elektronik Excel tablosunda kullanarak büküm iznini hesaplamış oldu. Peki biz büküm izninde ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradan hatırlarsanız şu formülümüz buydu. Toplam sanal sivrilerdeki boyları topluyorduk ve büküm iznini çıkartıyorduk. Hatırlarsanız bizim sanal sivrilerimiz 102 idi ve 2 adet sanal sivrilerdeki boyutlarımızı düzeltiyorum. 102 idi, 2 adet 204. Eksi diyorum. Tablodan gördüğümüz değer 0,41'di. Ben bunu çıkarttığımda açınımın şu şekilde olmuş olması gerekiyor.
Düzleştir dedim ve şu kısmı ölçüyorum. Değerimiz 203,59 mm. Değerimiz 203,59 mm olarak çıktı. Tabloyu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Saç kalınlıklarımızı değiştirirsek farklı sonuç elde edebiliriz. İsterseniz bir de farklı bir örnekle dersimizi tamamlayalım. Şimdi bu örneğimize de yine bend deduction'ı milimetre cinsinden kullanacağım. Yani büküm kesintisini tablodan kullanıyorum. Bunda kalınlığımızı 3 milimetre olarak seçiyorum. Büküm yarıçapında yine 3 milimetre yapıyorum. 90 derecelik büküm açısında 0,42 milimetrelik bir büküm izni mevcut olacak. Bu değerleri unutmayalım. Ölçer 3'ü kullanacağız arkadaşlar. Bunu kapattım ve şuraya gelip değerlerimi değiştiriyorum. Öncelikle büküm 3'ü kullanacağımızı söyledim. Büküm 3 dediğimde otomatik olarak saç kalınlığı 3 mm oldu. Büküm yarıçapımız 3 mm. Ölçer tablosunu kullandığımı bakın burada otomatik olarak göstermekte. Onay verdim. Şu şekilde. Ve şimdi şöyle hesap makinemize geçelim. Değerimiz arkadaşlar, daha doğrusu sanal sivrilerdeki boyumuz 102 milimetreydi. İki tane 102 milimetremiz olacak. Tablodaki değerimiz hatırlarsanız 0,42'lik bir paydı. Bend Deduction'da çıkartma işlemi yapıyorduk hatırlarsanız. Ne yapacağım? Buradan eksi 0,42 dedim. 23,58 milimetre tam açının boyu olması lazım. Yanlış yapmamsak düzleştir diyorum. Ve şu boyu hesapladığımda burada bir hatamız oldu. Tabii ki sanal boylar değişti. Onu yapmadık. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradaki değerlerimizde sıkıntı yok. Bunlar tamam ama biz neyi hesaplamadık? Saç kalınlığımız ve büküm yarıçapı değiştiğinden sanal sivrilerdeki bu boylar 102 mm değil. Hemen ölçelim bunu. Hesaplaya geldim. Ölçüme geldim. Şu üst yüzeyle alt yüzeyi seçiyorum.
Ve normal uzunluğa bakıyorum. 103 milimetreymiş normal uzaklık. Şimdi 103 milimetre ise şöyle yapıyoruz. 2 çarpı 103 milimetre dedim. Oradaki değerimiz 0,42 idi hatırlarsanız. Eksi 0,42 dedim. 25,58 milimetre olacak. Tekrar sac levhaya geldim. Düzleştir dedim. 25,58 milimetre olarak bulmuş olduk. Tabi bu arada arkadaşlar yine bu sac levha içerisinde burada neleri de yapabiliyoruz. K faktörünün de örneklerini yine bükümde kullanabiliyoruz. Yine burada örnek olarak alüminyum ve çelik malzeme örnekleri de mevcut. Bunları da kullanabildiğimizi söylemek istiyorum. Sadece biz burada milimetre cinsinden büküm kesintisini kullanmış olduk. Evet, bu üçüncü videomda da ölçer tablosunu kullanmayı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalanmışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.